Tükürdüğüm cinsine çeker diye. Hadid suresi 9. ayeti kerime. Sizi karanlıklardan aydınlığa çıkarmak için kuluna apaçık ayetler indiren O'dur. Bak ne güzel söylüyor. Sizi karanlıklardan aydınlığa çıkartmak için. Diyoruz ki Bakara suresinin 17. ayeti kerimesinde Allahu Teala bak ne diyor? Evet. Şimdi <laughs> ayeti açmışlar. <laughs> Gülüyorum yani. Bu insanlar doktora yapmışlar. Ne diyor? Onların, münafıkların durumu karanlık gecede yakan bir ateş misali. Allahu Teala'nın bizi karanlıklar içerisinde bu alemde bak sizi karanlıklardan aydınlığa çıkartmak için, yani bize bu karanlık dünyada önümüzü aydınlatmak için kitaplar ve peygamberler gönderiyor. Bunlar müşriklere, kafirlere bu karanlıkta ateş yaktırıyorlar. Etrafını gördürüyorlar. Etrafını. Allah da bunlara kin besliyor. Onların ateşlerini söndürüyor, karanlıklar içerisinde bırakıyor. Bak manaya bak, manaya. Manaya bak. Nasıl açıyorlar? Ne diyor? Onların, münafıkların durumu karanlık gecede yakan bir ateş misalidir. Ateş etrafını aydınlattığında Allah hemen onların aydınlığını giderir ve onları karanlıklar içerisinde bırakır. Ya Allah böyle Allah olur mu ya? Onun manası bak nasıl? Onların, münafıkların durumu karanlık gecede yanan bir ateş misalidir. Karanlık gecede yanan bir ateş, yakan değil, onlar yakamazlar. Yanan. Allah-u Teala ne yakıyor karanlık gecede? Bizi dünyaya gönderdi. Önümüzü göremeyecek kadar karanlıklar içerisindeyiz. Ne yapacağız? Şaşkınız. İşte bize kitaplar, Kur'anlar, peygamberler gönderiyor. Ayetler gönderiyor. İşte önümüzü aydınlatıyor. Evet, karanlık gecede yanan bir ateş misalidir. Ateş etrafını aydınlattığında, yani peygamberler, kitaplar, alimler, ulemalar etrafını aydınlattığında ateşi söndürenler, yani batılı hakkın üzerine atmaya çalışanlar, kendilerini karanlıklar içerisinde bırakır, artık görmezler. Ayetin manası bu ya. Evet. Hepsi birbirinden kopya. Bütün kitaplar öyle. Yazılan Kur'an-ı Kerim'lerin bütün kitaplarında o şekilde yazılı. Ne bu? Doktora yapmışlar bunlar. Evet, ondan sonra biz Metin Hoca'yı sevmeyiz. Sevmezsin tabii ya. Aslında çok sevmen lazım. Çok. Çok sevmen lazım. Çünkü seni hakka davet ediyor. Evet.
Şüphesiz Allah size karşı çok şefkatli, çok merhametlidir diyor. Evet. Eğer bize karşı Allah-u Teala şefkatli ve merhametli olmasaydı, bizi dünya alemine gönderip de dünya aleminde bizi yalnız bıraksaydı, efendim biz Allah-u Teala'yı biraz zor bulurduk. Allah-u Teala insan aklını eksik yaratmıştır. Bu bakımdan çok merhametli ve şefkatli olan Rabbimiz, insanların yaşamları içerisinde zulme ve meşakkate uğramamaları, karanlık ve sapık yollarda dolaşmamaları için onlara ayetlerini göndermiştir. Şayet Allah-u Teala dileseydi bizlere peygamberler ve kitaplar göndermez, insanlara verdiği bir akıl nimetiyle Rablerini bilmelerini murad ederdi. Lakin Allah-u Teala insanlara karşı engin merhamet sahibi olduğundan insanların karanlıklarda ve sapık yollarda zulüm çekmemeleri için onlara peygamberler ve kitaplar göndererek insanları karanlıklardan aydınlığa, zulümden felaha çıkarmak istemiştir. Allah-u Teala'nın rahmeti kainatta herkesedir. Kim Allah'ın rahmetine nail olmak isterse Allah ve Resulüne itaat ve iman ederek Allah'ın ayetlerine sıkı sıkıya sarılırsa o kimseler felah bulur ve kurtuluşa ererler. Evet.